Merhaba arkadaşlar, Falcı Bacıma hoş gelip sefalar getirdiniz efendim. Umarım iyisiniz ve her şey yolundadır. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta Balık Burcu arkadaşlardayız. Bakalım tarot kartlarımız e, Balık Burcu arkadaşlarımız için neler söyleyecek, ne gibi uyarılarda ve ne gibi mesajlar alacağız. Evet sevgili arkadaşlar, sağ alt köşede zil simgesine tümüne diye işaretlerseniz yapmış olduğum tüm e, burç yorumları hakkında çalışmalarımdan anında haberdar olursunuz efendim. Evet, her şey gönlünüzce olsun dileğimle sevgili e, Balık burcu arkadaşlarımız için birinci kartımı açıyorum ve kupa yedilisi geldi. Bakalım kupa yedilisi bizler için neler söyleyecek. Evet, hayal dünyasından ve aldanmalara karşı olarak uyaran bir karttır. İsteklerin ve taleplerin hepsi bulutların üzerinde ve sen de ezilip kalmış bir durumdasın. Bu yüzden hayal dünyasından çıkıp ayaklarınızı sağlam bir şekilde basmanızı söylüyor bu kart. İsteklerin ve taleplerinizin bunları hayal dünyasından yaşamayı bırakıp gerçek dünyaya yansıtman ve gerçekleştirmen için de hemen start butonuna geçmen gerekiyor. İş hayatında aklına bir fikir mi geldi? Başkasının aklına gelmeden senin hemen gerçekleştirmen ya da söylemen gerekiyor. Aşk hayatında da sorunlar mı yaşıyorsun? Bunun en büyük nedeni partnerinle ve partnerinin duygularından emin olmama ve ilişkinizin geleceği hakkında sorular diyor kartımız sevgili arkadaşlar. Ee, yani nasıl desem ki sorular e, işaretlerinin olmaması, bu yüzden partnerinle açık ve net konuşman lazım. Hem partnerinle ve hem de ilişkinizi resetleyecektir. E, ve hem de bir çıkış yolu bulmanızı da sağlayacaktır. Kolaylıkla bu yapacağınız konuşma diyor sevgili arkadaşımız, balık arkadaşımız. Tılsım Prensi. Bakalım Tılsım Prensi ne diyor? Paraya en sıkıştığın anda, yani böyle bir e, çıkmaza girdiğinde biri tarafından alacağın haberler para sorunların çözülecek. Bu konuda hiç merak etme ve aynı zamanda güzel haberler gelecek. Kartımız bunun müjdesini veriyor arkadaşım. Hayatında biri yoksa hayatına, hayatına bir partner girecek ve ayrıca bu kişinin maddi durumu çok iyi olacak. Hayatında inişler ve çıkışlar olabilir ve bunları göz ardı etmeksizin Ne istiyorsan gerçekleştirmek adına adımlarını at. Hayatın sana sunmuş olduğu avantajlardan da sonuna kadar faydalan ve daha kolay ve daha akıllıca olan yolları seçersen daha mutlu ve daha huzurlu, mutlu olacağını da söylüyor kartımız. Tılsım Prensi bizlere. Kartta da gördüğün gibi tılsımı tutuyor. Yani parayı tutup gerçek anlamda eline toplu bir para geçebilir. Ya da yapmış veya yapacağın yatırımlarının karşılığını fazlasıyla alabilirsin diyor kartımız bize sevgili balık burcu arkadaşım. Evet, kupa onlusu geldi. Bakalım kupa onlusu neler söyleyecek. Evet, hissettiğiniz tüm olumlu gelişmelerinizin gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor kartımız bize. Ama hepsinin gerçekleşmeyebilir. Bunun da tek bir nedeni ise üzerinizdeki baskı ve hırstan dolayı. Buna dikkat edip ve bu durumunuzu çözümlerseniz her istediğiniz tek tek gerçekleşecek. Ve iş hayatınızda gösterdiğiniz uyum sayesinde size çok güzel fırsatlar verecek ve bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekecek. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek ve partnerinize, partneriniz varsa evlilik yolundaysanız önünüzdeki engeller var ise bu engelleri, bir saniye arkadaşlar, e, telefonum çaldı, ona baktım. Evet, biri girecek ve partneriniz varsa evlilik yolundaysanız daysanız önünüzde engeller var ise de bu engelleri aşacaksınız. Evliyseniz evinizde sorunlar varsa, yani eşinizle aranızda buzlar var ise ve bu buzlar eriyecek ve hatta çoluk çocuğa karışacağınız ve daha mutlu ve daha huzurlu bir hafta olup küslükleriniz de varsa barış olup ve ailenize yeni biri gelebilir. Sağlık sorunlarınız var ise iyileşeceksiniz. Yani her konuda e, huzur ve mutluluğa kavuşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ki kupa onlusu kartımız manevi olarak, duygusal olarak hayatını, hayatımızda çok güzel olayların olacağının müjdesini de veriyor. Evet. Tılsım dörtlüsü, bakalım tılsım dörtlüsü ne diyecek? Para konusunda para sorununuz varsa sana çok güzel fırsatlar gelecek. Kartta da gördüğünüz gibi karşınızda, elinizde ve ayaklarınızın altında tılsımlar var. Yani bu demektir ki paralar anlamında ve e, arkadaş ise e, yükselen şehirler var. Kucağında tuttuğu tılsım gibi çok sabit fikirlerinizin olduğunu başta aşk hayatında olmak üzere bu sabit konusunda da ılımlı olman gerekiyor. Arkadaki şehirler ise iş hayatında yükseleceğini ve büyüyeceğini işaret ediyor. Sana mücadeleni başlatırsan hem aşk ve hem iş hayatında para konusunda da isteklerinin karşılık e, bulacaktır diyor kartımız bize.
Bir saniye arkadaşlar, telefon geliyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, telefon <laughs> gelmişti. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Şimdi ikinci sıramızda geldik kartlarımıza, değnek yedilisi. Bakalım değnek yedilisi sevgili balık burcu arkadaşlarımız için neler söyleyecek. Bir tepeye çıkmışsın. Kendini o değneklerden korumaya çalışıyorsun. Ne kadar iyi giden bir zaman diliminde de olsan da risklerle karşı karşıyasın ki bu doğru risklerden bir tanesi, bir de doğru inançlar yüzünden haksızlığa uğrayıp mücadele edeceksin. Sonuçta ne olursa olsun görüş ve inançlarının yıkılmasına mücadelenden e, sakın vazgeçmemelisin. Geçersen de bu mücadelenden kaybeden sen olursun. Bir de ilişkinde üçüncü şahıs kişinin etkisi çok büyük. Yani biri partnerine göz koymuş olabilir veya ilişkinize çomak sokmak isteyen insanlar olabilir. Etrafında bunlara çok dikkat etmen gerekiyor. Bu iş hayatın içinde geçerli. Yaptığın işlere müdahale etmek isteyen ve bozmak isteyen insanlar da var ve bunlardan daha dikkatli olman lazım olduğunu söylüyor kartımız. Evet, ikinci kartımız Kılıç Beşlisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kılıç Beşlisi bir sonraki kartla ilişkilidir arkadaşım. Yani kurban mı olacağım, başarılı mı olacağız ya da ne yapmanı e, gereken söyleyen kartımız. Çalışmıyorsan, yakın çevrendeki insanlarla çalışıyorsan iş hayatındaki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksin. Bu yüzden gözlerini daima açık olmasında fayda olacak ve karar verirken yüreğinin sesini dinlemek dışında, yani kimseye gözü kapalı güvenmeyin. Çevrendeki insanlara da çok dikkat et. Dediğim gibi umulmadık insan ve umulmadık zararlar da görebilirsin. İş ve aşk hayatında birileri senin hakkında dedikodunu yapacak ve iftiraya maruz kalacaksın. Kötülük yapmak için elinden gelen her şeyi yapacak bu insanlar. Bu nedenle çok dikkatli olmalısın ve önlemini almalısın. Eğer ki umursamazsan kaybeden sen olursun diyor kartımız. Evet, kılıç ası. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek isterim. Kılıçlar zorlukları ve savaşları temsil eder. Ama kılıç ası da var. Olduğunuz gücü de temsil eder. Bu yüzden hayatınızdaki sorunları, var olduğu problemlerinizin çözmek için başlangıçlar yaşayacaksınız. Ve size çok güzel fırsatlar verilecek.
Ee, bu fırsatlar yıkıcı değil, yapıcı fırsatlar olacak sizin için ve bu fırsatlardan yararlanmak ve değerlendirmek için de elinden gelen her şeyi yapman gerekiyor. Lütfen sorunlarınızı çözmek için artık hareket geçme, geçmeniz gerek. Bir de duygularınızın yedinci ve sekizinci hatta hatta onuncu planla da olması tamamen mantığınızla hareket etmeniz gereken bir hafta olacak sizin için. Savaş halinde bile karşınızdaki kişi ya da kişilerle ateşkesi sağlayan tarafta siz olmalısınız. Bu konuda merak etme, zafer ve başarı sizin için kaçınılmaz olacak söylüyor kartımız. Evet, şeytan kartı. Wow. Şeytan kartı arkadaşlar şey, yasak aşkı temsil ediyor. Gördüğünüz gibi iki arkadaşımızın şeytanın ayaklarına bağlanmış durumda ama bu zincirler öyle sıkı bağlanmış zincirler değil. Yani isterseniz kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı tercih ediyorsunuz. Kurtulmak istiyorsanız nasıl mı kurtulmak isteyeceksiniz? Yani kurtulmak için ne yapmanız gerekecek? Şöyle kendi iç dünyanızda yapacağınız bir sohbette dürüst olmanız bu zincirlerden kurtulacaktır. Ayrıca bu zincirleri sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Sizi olumsuz etkileyen tüm olaylar olarak düşünün. Ve bu zincirlerden bir an önce kurtulun. Dediğim gibi yasak aşkı temsil ediyor kartımız. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olmanız gerekiyor. Partneriniz sizi aldatıyor da olabilir. O yüzden çok iyi gözlemeniz gerekiyor arkadaşım. Ve ilişkinizde durum böyle değilse bile ilişkiniz kısır döngüye girmiş ve durmadan kavga edip barışıyorsanız bitirmeniz gereken bir ilişki olduğunu söylüyor şeytan kartı bize. İş hayatınızda da yeni bir iş teklifi gelirse balıklama atlıyorsunuz. Şu anki işinizden mutsuzsunuz, huzursuzsunuz ama alıştım aynı şeyli, aynı şeyleri tekrar sil baştan yaşamak istemiyorum gibi düşünceniz kafanızdan siliyorsunuz. Para konusunda da elleganik işleriniz de varsa da bir an önce bırakıyorsunuz. Yoksa cezasını kısa sürede göreceksiniz sevgili Balık burcu arkadaşım. Evet, bu hafta Balık burcu arkadaşlardaydık. E, dilerim her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Atacağınız adam, adımlara dikkat edin ve en son çıkan şeytan kartımız e, söylediğim gibi uyarılarda bulan, bulundu. Kendinize dikkat edin diyorum. Evet, beni dinlediğiniz için ve benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Yakında görüşmek üzere efendim.